Eşinize yardım etmek istiyorsanız, onun kendisini daha iyi, daha zinde, daha kadın, daha mutlu hissetmesini istiyorsanız onun anneliğini biraz elinden alın. Bu kulağa sert gelebilir. Fakat anneliğini sık sık överseniz, erkek olarak sık sık överseniz ya da belki bir anne olarak kızınızın, çocuğunuzun, gelininizin anneliğini ya da bir arkadaşınızın anneliğini çok fazla överseniz o zaman e, bu övgüyle bu kişi maalesef devam eden döngüsel bir anneliğin içine giriyor. Ee, anneliğini daha da iyileştirmek diye bildiği şey aslında kendinden vazgeçmek ve kendisiyle ilgili rutinlerini suç gibi görmek, kendisiyle ilgili alıp verdiklerini, ayırdığı zamanları, özelleri suç gibi görmek gibi neticeleniyor. İyi bir anne hiçbir zaman mahrum bırakmayan anne değil, iyi bir anne hiçbir zaman öfkelenmeyen bir anne değil, iyi bir anne hep önceliği çocuklarına veren anne de değil. Eğer erkekler eşlerinin anneliklerini zaman zaman şişirdikleri ve abarttıkları anneliklerini nazikçe ellerinden almazlarsa, onlara eş olmayı, kadın olmayı sıklıkla hatırlatıp biraz onları onun içine, o dişil enerjinin içine davet etmezlerse kadınlar biraz yaratılışları icabı birazcık da kendi mahrum bırakılmış çocuklukları ve kaotik çocuklukları nedeniyle anneliklerini daha fazla şişirmeye çok yatkınlar. O nedenle toplumda bir bakın, kitapların neredeyse yarısından fazlası annelikle ilgilidir. Hep iyileşme, anneliğin iyileşmesi, anneliğin iyileşmesi, iyileş ki iyi anne ol, daha da iyi ol, performansın artsın, işte biraz daha koştur, daha fazla topla, daha fazla onlara hazır şeyler ve seçenekler sun gibi karmaşanın içine doğru çekiliyor. Toplumda bu çok fazla anneliğe dair kitapların satılıyor olması, çok fazla anneliğin altını kalın kalın çiziliyor olması bana kadına dair, yani bir cinsiyet özelinde farkında olarak ya da olmayarak yapılan aslında bir sabotaj gibi geliyor. Çünkü bizim elbette ki birçok rolümüz var. Fakat bu annelik rolü, işte eş olma rolü gibi bu rollerin arasında en fazla hangisinden dolayı bedel ödeyeceksek, toplum bize bedel ödetecekse ona doğru çekilmek gibi bir yatkınlığımız var. O nedenle sosyal çevremiz tarafından yadırganmamak, tenkit edilmemek adına ya da yakınlarımızdan daha fazla övgü almak adına çok daha fazla buraya çekiliyoruz ve daha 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 anneliği şişiriyoruz. Annelik kitapları okuyoruz, birbirimize annelik seminerleri davetine davet ediyoruz. Habire anneliğin içini dolduruyoruz falan. Ama bu, bu takdirde de bizim kendi birey alanımız, aslında kadın demek istemiyorum. Önemli olan oradaki birey alanı, birey alanının ihtiyacı olan şeylerin ona, o kişiye verilmiyor olması ya da o kişinin bu ihtiyaçlarını hiç fark etmeden yaşadığı bir döngüselliğe kapılmış olması. O nedenle iki şey çok önemli. Bir tanesi, eşinizin anneliğini övüp durmayın ve arada sırada ona kadın olduğunu hatırlatın.
Bunu erkekler için söylüyorum. Diğer kişiler, anneler, kardeşler, komşular için de lütfen birbirinize daha iyi anne olmanın yollarını övüp durmayın artık. Yeter. Çünkü bu bence bir sınır var ve o sınırın çok üstüne çıkıldı. Ee, ve toplumda ciddi bir birey olma, yine altını kalınca çiziyorum, kadın olmakla ilgili değil meselemiz, birey olmakla ilgili. Bireysel ihtiyaçlara dönmek, bakmak suç gibi, günah gibi, mahrumiyet yaratan bir e, durum gibi e, algılanıyor ve hep cezalandırılıyor. Sosyal yargıya tabi tutuluyor. Mutlaka kıyaslanıyor. Bunu unutmayın. Bu nedenle bence biraz eksik gedik bir annelik, hiç birey olamamış birinden alacağınız mükemmele benzeyen annelikten çok daha iyidir.